Burası Kurucaova. Malatya'nın bir köyü. Karşı dağın adı biz genellikle Ulubaba deriz. Bu taraf e, depremde dolayı uçmuş görünmektedir şu an.
Büyük bir yarık değil mi?
Evet, çok büyük bir yarık. Evet, ikiye bölünmüş. Ortada da bir ateş çıktı. Patladığı zaman ateş çıktı yani.
Geldi işte böyle bir felaket başımıza. Hayvanlarımız içeride kaldı. Çıkaramıyoruz bir yanını. Su taşıyoruz her gün.
Dağı görünce korktunuz mu?
Evet. Çok şokta kaldık. Herkes korktu, ağladılar. Çocuklar hep perişan oldu. Şimdi karlar erise dağ, hayvanlarımızı dağa götürüp o da yok. Bu dağı da böyle görünce olmuyor artık.
Sen dağı gördün mü?